Kendi kendine yardım etme çabalarına gerçekten bitiyorum.
<laughs>
<laughs> Kendi kendine yardım. Böyle bir olgu var esasında, güldüğümüze bakmayın. Kişi kendinin doktorudur diye boşuna dememişler.
Ya bu güzel bir arayış ama ya.
Yalnız bu abartılıyor.
Oraya takılı kalmamak lazım.
Bu abartılıyor arkadaş. Yani özellikle de ruhsal problemler söz konusu olduğunda sanki bu kişinin kendi kendine aşabileceğiymiş bir şeymiş gibi bir algı var.
Evet, o kadar da değil. Ha.
Toplum da bunu söylüyor. Bunu kendi başına aşabilirsin. Bunu kendin aşabilirsin.
Evet.
Hadi biraz gayret et. Bak biraz çabala, biraz uğraş.
Takma, kafanı dağıt.
Ya bugün çok meşhur bir psikiyatristin videosuna denk geldim.
<laughs>
İşte değersizlik duygusunu işliyor. Yani neredeyse kendinize değer verin demeye getiriyor. Ya arkadaş, kendime değer verebilseydim zaten değersizlik duygusu hissetmezdim ki.
Bu videoda olmazdı.
Kendinizi değerli hissedecek şeyler yapın. Yani böyle kendi kendine yardım bence birazcık kendine haksızlık. Kendini zaten yalnız bırakıyorsun. Allah Teala insanı böyle yaratmamış.
Hı hı.
Allah Teala insanı bir başkasından güç alacak, destek alacak şekilde yaratmış. Şimdi kendi çabalarında bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Seni anlayan var mı? Yok. Hisseden var mı? Yok. Neler çektiğini bilen var mı?
Yok.
Yok. Bir Allah bir sen. Kendi kendine bir şey yapıyorsun ve bu çaban da çevre tarafından da kabul görmüyor. Ya bu taktı diyor psikolojiye diyor. Bu diyor böyle kafayı yedi diyor. Sürekli video izliyor diyor. Sürekli kitap okuyor diyor. Kurslara gidiyor. Seminerlere gidiyor. Bir sürü para harcıyor falan filan. Ya esasında bu bir çığlık, bu bir çırpınış.
Evet.
E niye bunu tek başına yapma çabası içerisindesin? Zaten içindeki çocuktan kopuksun. O bir başına, sen bir başına. Leyla ile Mecnun misali o Bağdat'ın çöllerinde birbirinden ayrı düşmüş.
Hı.
Ya bu kadar çileye gerek yok ya arkadaş. Yani sen de bunu görüyorsun hep, ben de. Bize gelen insanlar böyle bize geldiklerinde çölde su bulmuş gibi oluyorlar.
Evet.
Daha ilk dakika. Ne oldu? Vahaya gelmiş gibi hissediyorlar. Hani daha suyu içmediler, karınları doymadı, susuzlukları gitmedi, yaraları iyileştirilmedi.
Doğru.
Ama vahaya ulaştılar. Yani birisi onların sesini duydu.
Duydum. Anlaşıldılar.
Birisinin onun çığlığına ne yaptı? Cevap verdi. Bu çok değerli insan açısından. Onun için ben böyle kendi kendine yardım çabasını çok doğru ve sağlıklı bir çaba olarak görmüyorum. Bunu birileriyle yapmak zorundasınız. Mevla bizi böyle tasarlamış.
Hı.
Bizim ayna nöronlarımız var bir kere.
Hı.
Bu ayna nöronlar bir açılacak. Karşı tarafında ayna nöronları bir açılacak. Hani kalpten kalbe yol vardır derler ya.
Eşleşecek.
Haller saridir de denir.
Hı hı.
Haller sari. Sari bulaşıcılık demek.
Hı hı.
Haller birbirine bulaşır. Onun hali sana geçecek. Senin halin ona geçecek. Bir duygu alışverişi yapacaksınız. Birbirinizi zenginleştireceksiniz. Birbirinizi anlayacaksınız, hissedeceksiniz. İnsan böyle bir varlık. Dolayısıyla bu kendi kendine yardım meselesi bireyselliğin ayyuka çıktığı, insanların birbirinden koptuğu, insanların anneleriyle ve babalarıyla bile randevu alarak görüştüğü, annelerin ve babaların çocuklarından görüşmek için randevu bile alamadığı Avrupa ve Amerika toplumuna, Batı özellikle de Kuzey toplumuna özgü bir şey.
Evet.
Bize özgü bir şey değil.
Bak atölyeye katıldık, psikologculuk oynuyorsun diyorlar.
Ha hocam psikologculuk oynuyorsun diyorlar. Bana atölyeye katıldım. Al işte. Dam üstünde saksan vur beline kazmayı durumu.
<laughs> Kazmayı. Hı.
Yani ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır diyen bir kültürün evlatlarıyız. Men arafe nefseh ve men arafe rabbe. Her kim kendini bilirse Rabbini bilir diyen bir geleneğin temsilcileriyiz. Kişinin kendini bulma, bilme ve tamir çabalarına psikologculuk oynama olarak bakıyorlar. Gün olur, devran döner. Bugün sizinle alay eden insanlar gelip ya tanıdığın iyi bir psikolog var mı diye sorarlar.
Var mı diye sana sorarlar.
Sakın ola bizim adımızı vermeyin kişilere.